Happy, happy. Ay sabah olmuş. Aa, bugün hangi gün acaba? Çok merak ediyorum. Hemen şuradan gidip hemen şeyime bakmam lazım. Adı notum muydu? Neydi unuttum işte. Ne şeyime bakayım kağıdıma. Aa, bugün pazartesi okulun ilk günü. İlk defa birinci sınıfa başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Acaba ne olacak? <laughs> Hemen şuradan kahvaltımı yapmam lazım. Ay elma yiyeyim ben de zaten. Çok geç kalmış olabilirim. Ay bugün de arkadaşımı arayacağım zaten. Arkadaşıma da geç kalmayayım, ayıp olur. Şuradan hemen güzel bir bisikletimi alayım. Şimdi gitmem lazım arkadaşımın yanına. <laughs> Şimdi heyecandan çok hızlı sürüyorum bisikleti. Vallahi havuzun içine düşeceğim. Ama neyse bir şey olmaz. Ay burnum da çok akıyor ya. Vallahi alerjim tutmuş bir şeye, bilmiyorum ya. Annem diyor bir şey bir şey alerji tutmuş.
Çocuğum.
Aa!
Kenara çekil.
Tamam abi özür dileyim. Şuradan din don din don.
Timo.
Arkadaşım ben.
Tamam.
Hadi gel bisikletinle al okula gideyim.
Kapımda.
Hadi gel gideyim hemen.
Çantama baksana.
Aa yeni çantam aldın.
Çantamı.
El kaltı almış.
<laughs>
<laughs> Benim de şimdi mi yollu çantam bak çok tatlı.
He, zıplaya zıplaya gidiyorum ben.
Yeni aldı anne.
Zıplaya zıplaya gidiyorum ben.
Ay yapma yapma düşeceğim.
<laughs> Düşmem ben, düşmem, düşmem.
<laughs> Ay şimdi bir yerde kafasını kıyacak. Geldi. Hemen şimdi gideyim. Sınıfa giyeyim mi ya? Aa kimse de gelmemiş. Aman neyse.
Aa, zil çaldı. Bari sınıfa gideyim.
Ay ders başlayacak ya, çok heyecanlıyım. Acaba öğretmen kız mı erkek mi diye. Hiç bilmiyorum. Bugün de okulun ilk günü öğrenci gelecekmiş. Şuradan kitabımı alayım. Merhaba öğretmenim.
Merhabalar çocuklar.
Öğretmenim sayfa kaç ve hangi kitabı istiyorsunuz?
Aslında
Aslında ne? Ne oldu?
sizden bilgisayar getirmenizi istemiştim.
Ne? Bilgisayar mı?
Hı?
Evet.
Ben de çiğdim öğretmenim.
Getirmediniz mi? Tamam. O zaman ders yapalım.
Ben getirdim, ben getirdim.
Ben de değilim.
Ne olur ne olmaz getiriyorum çantamda.
Şimdi çocuklar sizle
Ben de.
Doğal unsurları araştıracağız.
Tamam.
Mesela şuraya size bir tane doğal unsur söyleyeyim. Aslında doğal unsur söyleyeyim mi size? Durun.
Şöyle.
Tahta yazayım.
Şöyle.
Tamam.
Aslında çok da bilgisayara ihtiyacımız yok.
Ne o zaman niye istediniz?
Vazgeçtim.
Ne?
Doğal unsurlar mesela söyle Egemen. Söyle Egemen.
Dağlar.
Aferin, doğru bildin. Ama çok düşündün. Dağlar. Sen söyle Pera.
Göller.
Aferin. Sen Egemen'den daha önce cevapladın.
Ama bir şey olmaz.
O yüzden sana hediyem var. Vereyim mi hediyeni?
Ama bu ne yazık.
Tamam, ona da veririm.
Ya çikolatayı ne yapacağım ben ya? Annem izin vermiyor.
İstemiyor musun?
Ay.
Olsun. İstiyorsan Egemen'le paylaşabilirsin. Egemen'e de bir şey ver.
Tamam ay arkadaşım.
Egemen al sana da bir tane donat.
Ay.
İstiyorsanız değiş
Değiş tokuş.
topus yapabilirsiniz. İstiyorsan Egemen'e ver çikolatayı, ben sana donat vereyim. Donut vereyim.
Evet, donat istiyorum ben.
Al.
Donat çok güzel.
Tamamdır.
Derste donat dedi yenilir mi ya? Bu hoca da bir çıktı şöyle. Bir de daha iyi kokuyor ya.
Çocuk. Çal.
Şimdi aç.
Bakalım çocuklar, zilin çalmasına son bir dakika. Son bir dakika. İstiyorsanız oturabilirsiniz.
Di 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 di.
Çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz.
Tamam.
Diğer ders matematik kitaplarınız açık olsun.
Tamam. Arkadaşım okul bitmedi <laughs> ya. Ne yapıyorsun?
Çocuklar dışarı çıkmayın lütfen. Durun.
Tamam.
Okulu gezdirebilirim size istiyorsanız teneffüste.
Yok, biz oynayacağız arkadaşım ya.
Tamam, haberiniz olsun, burada şey çalabilirsiniz, piyano falan.
Arkadaşım gel şuraya. Aa, tamam, hemen gideceğim ben. Okulu çok merak ediyordum da zaten.
Bak burada piyano çalabilirsin.
Aa, ben çok iyi piyano çalayım.
Burada bak burada renkleri değişiyor odanın.
Hadi, ya ben çalacaktım. Oo. Oo, çok güzel çalıyor. Ben çalacağım.
Aa! Hastane.
Çocuklar.
Efendim.
Beden çocuklar istiyorsanız sınıflara geçebilir misiniz? Zil çalmıyor da zil bozulmuş.
Dik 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 dik.
Heh, çaldı. Tamam.
Annem zilin de sesi.
Çocuklar ders beden ben size boş
Zilin sesi var ya şöyle.
Çocuklar ben sizi boş bırakacağım.
Dik.
Ders beden ben bir yere gidip geleceğim hemen. Çok acil işim var.
Yeee, yaşasın en sevdiğim ders beden.
İstediğinizi yapabilirsiniz okulda ama dışarı çıkmayın.
Yaşasın. Hadi gel beden. Aa, burada bir tane basketbol topu var. Hemen. Ay bugün ne yeni öğrenci gelecek ya. Bir gelmek bilmedi. Valla öğlen oldu. Hala gelmiyor. Boyum da çok kısa ya. Atamıyorum bir türlü. Ay neyse. Ne yapsam acaba? Şuradan gideyim. Vay ya çok sıkıldım. Ay çişim gel, çişim gel, çişim gel. Nereye yapacağım ben çişimi? Buraya mı? Hocam, hocam, hocam.
Dur.
Hocam. Ay o öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Şey, hocam benim çişim gel.
Neredesin?
Tuvalet nerede tuvalet?
He, üst katta çocuğum.
Tamam. Ay benim okuma yazmam yok ki. Buraya mı giysem buraya mı? He, tamam buraya giyeyim. Ben buraya ne çişim yapacağım söylemesi. Bu ne biçim bir okul?
Bravo.
O da. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Tık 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 kimse var mı? Of. Ses de gelmiyor. Kapı da kapalı açılmıyor. Of hocaya soracağım. Hocam! Hocam!
Efendim.
Ay çişim geldi, çişim geldi, çişim geldi, çişim geldi.
Hocam! Hocam!
Hocam.
Ay.
Efendim. Durun göstereyim size.
Şurada hemen.
Çocuklar bu ders neden gelin.
Şıy, şıy, şıy.
Burası kız, burası erkek.
Ne?
Hocam sizi bulamadım.
Burası erkek, burası kız. Hayır, evet.
Ne? Hocam? Aa! Aa! Aa!
<laughs>
Aa! Hocam ben istemeden erkekler tuvaletine giymişim.
Olsun kızım, siz bilmiyorsunuz daha bir şey olmaz.
Çok özür dileyim ya. Birazcık size okuma yazmayı öğretin bize. Tövbe bismillah.
Tamam, öğretirim. Öğretirim, hadi görüşürüz.
Sandım dedim.
Şıy, şıy.
Şuradan gideyim bari. Aa, resim yapmayı çok severim. Burada da resim yeri varmış. Giyebilir miyim? Hadi giyeyim giyeyim, bir şey olmaz. Ben buraya kalp çizeceğim. Şurada. Çok güzel. Şimdikini boyayacağım.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum. Sen de çiz istersen. Şöyle güzel güzel. Çok güzel oluyor.
Aa, burası yeni okul herhalde.
Yuhu yuhu. Yuhu. Çok güzel. Boya boya boya. Boya boya boya. Valla okulda bitmek üzere.
Dur. Acaba yeni arkadaşlarım nerede?
Okul bitmek.
Aa, selam. Senin var mı?
Sen kimsin söylemesi?
Ben yeni bir öğrenciyim. Bu aslında zengin bir öğrenciyim. Zengin.
Hiç de öyle gözükmüyorsun ki. Aman neyse.
Yo, çok zengin bir öğrenciyimdir.
Hiç de öyle gözükmüyorsun.
Ben de.
Öğretmen nerede?
<laughs> Şapşik. Okul bitti, sen daha okulun bitişinde geliyorsun. Bak şimdi zil çalacak. Di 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 di. Zil çaldı bile. <laughs> Okulun çıkışında geliyor bu da. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Şimdi gideceğim. Ay. Arkadaşım.
Senin var mı böyle?
Efendim.
Senin var mı böyle hoverboard'un?
Senin peki böyle bisikletin var mı?
Var.
Göster.
Tamam, gel bizim eve göstereyim.
Hayır ya, sizin ev çok kötü. Kusayım orada.
Kesin.
Ben kendi evime gidiyorum. Bye bye.
Ben de geldim bile evime.
Senin babama söyleyeceğim.
Söylersen söyle, bana ne?
Benim evim.
Benim babam senin babanı döver. Heh.
Kesin.
Benimki de şeyin içinde var.
Heh.
Boş boş konuşuyorlar.
Çocuk da çok kötü zaten.
Boş boş konuşuyorlar ya.
Seni öğretmenime söyleyeceğim yarın.
Ben de bağırıyorum bir de ya. Zaten saygı duyamaz ki beni. Heh. Yanlış yoldan gitmişim ben, neyse.
Ha, burası herhalde okulun evi. Neyse, benim evim daha güzel.
Kış git evimden. Kış, git evimden ya. Git benim evimden. Kış.
Benim evimin yolu bura.
Git evimin karşısından. Git. Ezik. Ay park edeyim şuraya.
Ay günlüğüme bir şeyler yazacağım şimdi. Çantamı da çok sevdim ya. Çıkarmayacağım çantamı. Şuradan kitabımı alayım. Sevgili günlük. Bugün okula yeni biri geldi. Ve o da ne yazsam ki sevgili günlük.
Sevgili bugün otele yeni biri geldi. O bize çok kötü davranıyor.
Ve bu bize zenginim diye yalan söylüyor.
Evet.
Sevgili günlük yarın konuşuruz.
Ya
Yemek hazır. Annem de işte zaten artık kendim bir yemek alacağım.
bu fakirler kim ya?
Hadi bay bay anne, görüşürüz.
Baba, baba. Efendim oğlum. Baba, senin öğrencilerin bana çok kötü davranıyor.
Şuradan.
Tamam, yarın konuşurum onlarla.
Çok güzel. Bunun da tadına bayılıyorum.
Tamam baba.
Kapatayım.
Yarın okula gelmesen olur mu baba?
Bitti zaten, kapatayım şöyle.
Olur.
Oh.
Bana
Of ya.
Ay vallahi saat gecenin yarısı, saat 12'yi geçe bir, saat 12'yi geçe bir olmuş vallahi. Video çekiyorum. Neyse şuradan uyuyayım bari. Ay rüyamda da kadınlar konuşuyor. He. Çok ayıp.
Of
Çok yaşlı
Onu ben bunun evine
ya.
kadınlar
gözetleyeceğim.
Rüyamda bir de kadınlar erkeklerle konuşuyor ya.
konuşuyor.
Çok tuhaf.
Babaanneler birbirleriyle konuşuyor. Çok güzel ya. Ay ben ne diyorum, yine miyim bence? Bir tane adam yürüyor.
Pijamam okey, benim okul pijamam bu.
Ayak izleri sesleri geliyor.
Ben onun evini inceleyeceğim.
Altında
Sanki biri bana bakıyor gibi. Ay hala benim de şu kadınların konuşması var. Şuradan hemen alt katta bakacağım. Acaba ne yapıyorlar?
ama niye bakacak?
Neler? Şşt, adam! Bakma bana. Kötü adam.
Ne var?
Ben de seni gözetleyeyim he.
Ya
Bak dürbünüm elimde. Bakayım evleri ne kadar zengin. Çocuk gitti alt katta. Hiç de zengin değilmiş. Ay çocuğu da bulamıyorum ya. Saklanmış bir yere baya. Havuz var ya, ben de havuz istiyorum.
Benim de var. Adını unuttum.
Acaba arkadaşıma da mı baksam? Uf. Şuradan tabletimden annemi arayıp arkadaşıma gidebilir miyim diyeyim. Ay zaten uyuyayım.
Sabah olunca. Ay sabah oldu. Bugün de okul günü. Şu ezik acaba söylemiş mi benim babasına?
Bas.
Ay ben de söylemedim, unuttum ya söyledi işe. Aman neyse zaten hemen gideyim şuradan.
Ben bugün okula gelmemişim. Çok hastaymışım ben bugün. Pera.
Ay bugün de acaba arkadaşım okula gelir mi? Şuradan gideyim. Şuradan gideyim.
Of ya.
Of ya içimden bir ses bugün arkadaşım okula gelmeyecek diyor. Of bu ezikle de kalır mıyım ki? Başka arkadaşım yok ki benim.
Zil çalmasın bir şey yapıyorum.
Of. Ben bugün okula gitmeyeceğim. Kesinlikle bugün arkadaşım gelmeyecek. Bir evine gideyim. Hemen annemi aramam lazım. Çantamdan arayayım. Dininik dininik. Dininik dininik. Ay ya anne şey. Ben bugün arkadaşımın evine gidebilir miyim? Tabii gidebilirsin. Tamam teşekkür ederim. <laughs>
Ben
Gideyim ben ya. Taksimi çağırsam. Annemin telefonu da zaten çantamda.
Bari okula gideyim ben de.
Of.
Öğrenciler gelmediyse onlara 50'şer tane eksi vereceğim.
Gelmek üzereyim ya. Her yerde de bir gezeyim.
Az.
Ay bisikletim. İçimden bir ses arkadaşım hasta diyor. Acaba hasta mı? Neyse.
Şimdi zil çalmış.
Beynim bana yalan söylüyor da olabilir.
Aa, bu çocuklar nerede? Tamam dur bakalım. 50'şer tane eksi. Bir şey toplatacaktım onlarla.
İçimden bir ses öğretmen bütün sınavlara eksi 50'şer eksi veriyor diyor ya. Çok korkuyorum. Neyse verirse versin.
Nerede? Tarla notlarına da şöyle fırarım tarla notlarına.
Of bulamıyorum ya evde. İçim o kadar kötü ki.
Şimdi öğrencilerimizin babasını arayalım.
bu arada 24'teyim. Evet.
Babasını annesini arayalım.
Of gideyim. Sessiz konuş.
Alo. Pera'nın annesi misiniz veya babası mısınız?
Evet.
Bugün okula gelmedi.
Evet bugün arkadaşının evine gidecekti.
Peki niye okulu erteliyor?
Bilmiyorum yani.
Allah öyle olsun.
Ding dong ding dong ding dong.
Şimdi de Egemen'in
Efendim.
Şey arkadaşım, ben bugün senin yanına geldim.
babasını arayalım. Alo.
Tamam.
Alo.
Egemen'in babası mı?
Evet, Egemen'in babası.
Niye okula gelmedi Egemen?
Şey, Egemen grip oldu, çok hastalandı.
Ha, tamamdır. Egemen'in eksilerini silelim o zaman.
İyi misin?
Tamamdır, sildim.
Kötüyüm.
Ne oldu?
Eve gidebilirim.
Çok hastayım.
Ne hastasısın? Grip mi oldun?
Bilmiyorum. Evet.
Aa, şuradan hemen anneni arayacağım tabletinden. Dininit dininit. Dininit dininit.
Şimdi o zaman eve gidelim.
Ayo annesi. Aa, şarjı yokmuş. Neyse ya. Çok da üzüldüm. Ay, tabletimden telefon çalıyor. Dininit dininit. Dininit dininit. Alo anne. Kızım bugün bütün sınavlarına ve karne notlarından 50 eksi almışsın. Ne? Ne şöyle bir?
Kim o?
Ay kapı çaldı anne. Acaba kim geldi bu saatte de?
Öğretmenim.
Hocam, hocam.
Oldu.
Kapıyı açar mısınız çocuklar? Sizle bir şey konuşacağım.
Açtı.
Ne oldu hocam? Öğretmenim ne oldu?
Gelin üst kata çıkalım.
Tamam.
Gelin balkona.
Tamam.
Niye siz yeni gelen çocukla dalga geçtiniz?
Ama o da bize kötü laflar söylemişti.
Evet.
Yo, siz geldiniz başta. Ben kamera kayıtlarını izledim.
Öğretmenim biz bir şey yapmadık. Gösterin isterseniz bana. Ben bir şey yapmadım.
Gel. Burada da var.
O ben değilim. O benim ikizim öğretmenim. Benim ikizim de okula yeni başlıyor.
Kesin. Ah, tamam. O zaman müdür beyle konuşayım. Bakayım öyle birisi var mı diye.
Of, yalan söyledim acaba ne yap?
Eğer yalan söylüyorsan 200 eksi veririm.
Ne? Tamam tamam. Yalan söylüyorum.
Tamam.
Ben de mi? Of.
Tamam, vermedim. Egemen sen hasta mısın?
Efendim. Evet.
Tamam.
Grip olmuş öğretmenim o.
Geçmiş olsun. Görüşürüz. Bu arada o çocuğa kötü davranmayı kesin, o benim çocuğum.
Ne? O sizin çocuğunuz mu?
Ne?
Evet.
Yok şaka bu herhalde.
Yo, gerçek.
Yemin edin öğretmenim.
Yemin ederim.
Anne! Anne!
Tamam. Bir şey yapmayacağım ama.
Anne! Anne gitmek istiyorum bu evden. Anne! Anne!
Görüşürüz Fera.
Anne! Anne bu evden gitmek istiyorum anne.
Görüşürüz.
Aa.
Açar mısın?
Koş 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 koş. Of, öğretmen beni gebertecek, koşmam lazım.
Yok, gebertmeyeceğim.
Koş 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 koş. Arabası var orada, çarparsa bana çok kötü şey. Ay, ay, koş koş.
Gebertmeyeceğim, sakin ol dostum.
Aa, yardım edin. Aa, gelmek üzere.
Yolu açar mısın?
Gelmek üzere.
Anne, aa, korna çalıyor, bana çok korkuyorum.
Tamamdır.
Aa, aa.
<laughs>
Hemen benim evime gitmem lazım.
Geldim ben de.
Meğersem öğretmenin evi benim evimin yanındaymış ya. Farkında hiç bile değilim.
Ya da garaja koyayım arabayı, şöyle koyayım.
Vay ya. Çok kötü.
Şimdi araba almışım ben yine.
Bugünlerde çok kötü oldu. Evime gideyim bari ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Daha çok böyle baconlı videolar istiyorsanız lütfen bu videoya 38 like <laughs> bekliyorum. 38. Daha 38 mi?
30, 40.
Tamam.
Ya da 38, tamam.
Tamam, 38 like bekliyoruz arkadaşlar. Egemen gelsene.
Biraz
Gel gel.
No, 11. 11'e gel. Arkadaşlar durun, Egemen'i bekliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle videoların <laughs> devamı için lütfen hep like atın. Arkadaşlar şöyle bir video istiyorsunuz, şöyle cipi cipi çapa çapa böyle videolar yapmaya çalışıyorum da arkadaşlar çok zor yani. Hep bir saattir yapmaya çalışıyorum da böyle videoyu durdurup editlemek çok zor oluyor. Ben canlı videoda çekemiyorum. Arkadaşlar çünkü yani böyle ikide bir videoyu durduruyorsun, hemen böyle avatarı falan değiştiriyorsun ya. O yüzden ben bunu galiba <laughs> yapamayacağım. Neyse, evet arkadaşlar, sizi seviyoruz, bay bay.